Her yerde kar var, kalbim serin bu gece. Her yerde kar var, kalbim serin bu gece. Belki gelirsin sen, bakarken pencereden, gözler yalnız özler, karda senden izler. Yürümek karda zordur, gelirsen bak aşk budur. Dönsen köşeden şöyle, şarkı söylerim böyle. La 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 la. Yağma kar dur artık, bak buz oldu kalbim. Her şey senin elinde, dur belki gelir sevgilim. Gözyaşın dur düşme, gelmeyecek düşünme. Kes alamayı artık, bak oldu bana yazık. Karda
Şimdi biz e, Siirt yerel ve ulusal basın mensupları olarak tatil için on günlüğüne şey Antalya'ya geldik. İşte e, gördüğümüz bu manzara karşısında hakikaten şaşırdık. Aşağıda denize giriliyor, burada kar topu oynanıyor. Ülkemiz harika bir ülke. Bunu herkesi, herkesin bunu görmesi gerek.
Şükrü Uras, valilikte basın müdürü olarak çalışıyorum. E, ilimizdeki yerel ve ulusal basın mensuplarıyla beraber e, iki günden beri Antalya'dayız. Gördüğümüz bu e, muhteşem coğrafya karşısında gerçekten şaşkına uğradık. E, üç mevsimin bir arada yaşandığı Antalya'dayız. Bir tarafta deniz, bir tarafta kar. Keyfini çıkarmaya çalışıyoruz. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
her yerde kar var, kalbim serin bu gece.